Evet, merhaba. Bugünkü bu benim ilk videom galiba. Evet, ilk videomda ben dedim ki neden kendimi tanımayayım dedim. Çünkü YouTube'a yeni başladım. Şimdi kendimi tanıtıyorum. Çünkü ben öyle istiyorum. Şimdi kendi ben Umay Kurt, gerçek adım. Ee, on iki yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. Ama sınıfta kalabilirim yani, notlarım çok kötü. Ee, başka neyim tanıtayım ki? Ben Tekirdağlıyım ama Kars'ta yaşıyorum. Karslıyım. Hangi okula gittiğimi de yani söylemeyeyim artık, yeter. Ee, benim bir tane kedim var, bir tane kardeşim var, anne ve babam var. Ee, en sevdiğim gruplar, en sevdiğim gruplar, e, ben aslında tüm K-pop gruplarını seviyorum ama en sevdiğim grubu sorarsanız, e, ben galiba B T S, Blackpink, Twice, o üçünü seviyorum. Gruplardan, e, bir aslında Stray Kids'ten en sevdiğim üye Hyunjin, B T S'ten Jimin, Twice'den Jihyo veya Nayeon, ikisini de seviyorum. Blackpink'ten de Rosé'yi seviyorum arkadaşlar en çok. Bir de şey, bu tanıtım gibi bir video olacak. Ben de hep de şey istiyorum. Böyle çok güzel bir vlog videoları çekmek istiyorum. O yüzden Mistik kanalı açtım. Yani abone olmak zorunda değil. Zaten de kaç abonemin olduğu da çok fazla da önemli değil. Yani çok fazla takmayacağım kafama. Siz ister abone olabilirsiniz, olmaya da bilirsiniz. Başka bir de arkadaşlar Manifest e, T-pop grubunu biliyorsunuzdur. Oradan da en sevdiğim üye Süheyda'dı. Ama şimdi evet hala Süheyda galiba. Ee, hangi takımı tuttuğumu sorarsanız da ben Beşiktaş'ı ve Galatasaray'ı tutuyorum. Sonra ben tüm takımları tutuyorum galiba yani. Çünkü öyle yani, seviyorum tüm takımları. Ee, çok güzel vlog videoları paylaşmak istiyorum ya da normal videolar paylaşmak istiyorum. Eğlence amaçlı yani. Abone olmak zorunda değilsiniz. Gerçekten çok fazla mutlu oldum bu kanalı açınca. Sonra da aklıma bir şey geldi. Ben normalde fancam üstü videolar paylaşacaktım ama sonra da dedim ki neden vlog videoları çekmiyorum yani. Çok fazla zaten fancamın üstüne videolar, yani yazı falan yazıp çok fazla yayınlıyorlar yani. Ben böyle bir kanal olmak istemiyorum dedim. Ve o yüzden vlog kanalı olmaya karar verdim. Biliyorum bir sürü vlog kanalı var. Bu arada çok çirkinim değil mi? Tipimle dalga geçebilirsiniz. Ben gerçekten çok çirkinim. Ama yine de sizin kararınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.